Merhaba. Gördüğünüz gibi ben bugün korsan rolündeyim. Efendim, şimdi size ilk önce bizim içimizde olan değişiklikleri naklederek başlamak istiyorum. Ee, biz genelde her hafta iki bölüm çekiyoruz ve onlar yayına giriyor. Fakat gözümden dolayı dedik ki belki uzun sürer, ameliyatın süreci arkası ne olur bilemedik. Korkudan dört tane çektik. Ve dördüncü bölümde ben göz ameliyatı olacağımı söyledim. Ama sevgili editörüm, Şakir Paşa ailesi yeni başladı. Aa, bundan bahsetmek iyi olur diye sen birinci bölüme benim dördüncü bölümde çektiğimi koy. Böylece ne oldu? Sizler daha ilk haftadan benim göz ameliyatı olacağımı öğrenmiş oldunuz. Ama ondan sonraki üç hafta sanki ben hiç ameliyat olmamışım gibi sapasağlam surata çıktım. Efendim, bunun teknik nedeni bu. İlk önce e, geçmiş olsun dileklerinde bulunan bütün yorumculara candan teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Az bir süre kaldı. İnşallah bu bandaj çıkacak. Ama belki bir iki bölüm daha sizinle korsan olaraktan konuşmam olabilir. Olmaması için çaba göstereceğim. Evet. Bu içsel açıklamadan sonra e, benim için son derece değerli, önemli ve beni çok sevindiren yorumlara geçmek istiyorum. Yorum, seyreden seyircinin tepkisini üşenmeden kaleme aldığı şeylerdir. Ve bu tabii herkes olduğu gibi başta beni çok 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 mutlu ediyor. Elinize parmağınıza sağlık. Önce genel tümden teşekkür ederim. Efendim e, şimdi yorumlardan aldığım notlara yanıtlar vermek istiyorum. E, bir yorumcumuz e, bu gelinlik arkadan bağlanıyor, kostümcüler böyle niye yapıyor dediğimde demiş ki ay ne güzel dizi, yani bula bula bir tek gelinliğe mi suç buldunuz diye yazmış. Hayır, suç bulmadım. Elbette konu güzel konu, e, diziyi ben de seyrediyorum. E, biraz hassasiyet göstermiş sanki ama ben onu eleştirmek için değil, kostümcülere ola ki seyrederlerse bilgi olsun diye söylemiştim. Efendim bir başka e, yorumcumuz eskileri e, seyretmemi söylemiş. Özür dilerim. Zaten size içerik yetiştireceğim diye anam ağlıyor hafta yedi gün sekiz televizyon başında, bir de eskilere dönüp özür dilerim seyredemem. Eski eskide kalmıştır.
Efendim e, oyunculardan bahsetmiyorsunuz demiş bir tanesi. Yapma. Her bölümde mutlaka birkaç oyuncuya e, değiniyorum. Bu arada hoşuma giden bir yorum geldi. İki bölüm, iki hafta önce veya üç hafta önceydi falan galiba. Dizileri zart diye bitiriyorlar dediğime bir yorumcumuz size yakıştı mı Defne Hanım zart demek demiş. Yakıştı be. Bazı insanın ağzına argo yakışır. Ama yine de bu önerinizi dikkate alacağım. Benim birazcık tutucu yorumcum. E, bundan sonra öyle kötü kelimeler kullanmaya dikkat edeceğim. Söz veriyorum. Ee, yine son gelen yorumlardan bir tanesinde R yüzüğünden bahsetmiş. Efendim o zamanlar gazete reklamları çok fazla daha revaçtaydı. Bu R yüzüğü Fransa'da gelen bir e, üründü. O, o, o işin bir yapımcısı vardı. İşte, e, bana e, teklif etti. Vallahi o zamanın e, paradan çok, ben zaten hep hayatım boyunca hep ucuz çalıştım. Bir araba alırsınız bana demiştim. Olur alırım dedi. Ben kabul edeceğini tahmin etmedim. Olur alırım dedi. E, o galiba, vallahi bilmiyorum ne de anlaştık. Tofaş'ın arabalarından birini anlaştık. Ama ben paraya kıyıp o zaman çok modaydı. Renault Flash almıştım kendime. Tabii üstündeki aradaki farkı da ben ödedim. Ne o, reklam yaptık. Efendim, bu arada sizlerden özür dilemek istiyorum. Sonuçta biliyorsunuz ben bir genç kızım. Arada bir hava uçuyorum, karıştırıyorum, zannediyorum. Bir kanalda holdingi seyrettim. O arada başka kanala geçtim ve Sen Ağlama İstanbul'u seyrettim. Notlarıma da holding ve İsmail Hacıoğlu demişim. Bu bir hataydı. Yapmamam gereken bir hataydı. Siz de uyartmışsınız benim dikkatli yorumcularım, e, dikkatli seyircilerim. E, doğru bir hataydı, özür diliyorum. İsmail Hacıoğlu için söylediklerim yine geçerlidir. Çok beğeniyorum, role çok yakıştı. Yaş ilerledikçe olgunlaşıyor ve pişiyor. Çok hoşuma gidiyor. Bir şey daha söylemek istiyorum. Ya bu İstanbul gerçekten çok güzel bir şehir. Bu şimdi çok fazla moda oldu. Eskiden zordu bunları çekmek. Helikopter tutup kamerayla genel İstanbul panoraması alınırdı. Tabii şimdi drone diye bir şey çıktı. Herkes her yerde her şeyi çekiyor. O dizilerde kullanılan genel İstanbul manzaralarını seyretmeye doyamıyorum. Şimdi şehrin içinde yaşarken o güzelliği göremezsiniz. Kuş bakışı olunca hakikaten çok güzel bir şehir. Memleketimiz çok güzel. Ama İstanbul'da bir başka güzel be kardeşim. Efendim, MasterChef'ten özür dilemek istiyorum. Günahlarını aldım. Ee, yüzü yandıktan sonra Beyza'ya kıyak mı geçiyorlar falan demiştim. Neyse, önce önlüğü kaybetti, ardından da elendi. Ee, Onur kazandı. Bana sorarsanız ben Kerem'in kazanmasını isterdim. Yemeği elbette bilemem. Tadı elbette bilemem. Biraz galiba duygusal bir seyirci duygusallığı. Ee, Kerem'i daha mı çok seviyordum ne? Ee, ama ikisi de başarılıydı. Zaten Onur çok hırslı bir çocuktu. Belliydi o. Bakışından, davranışlarından. Bu hırsını yaptığı işe aksettirdi ve kupayı da aldı. Helal olsun, kutluyorum. Yine hazır MasterChef'ten açılmışken dikkatimi çeken bir şey var. E, konuk şefler geliyor. Şimdi söyleyeceğim hatayı o konuk şefler de yapıyor. Ee, nasıl ki genel e, söyleme hataları vardır. As, asgari ücret demez, askeri ücret der benim aziz ve muhterem halkım. Aziz ve muhterem halkım söylesin. Ama eğer siz bir şefseniz bir remi, yemeğin raihasına rahiya diyemezsiniz. Raiha Arapça koku demek. Y ile H yer değiştirince rahiya oluyor. O da olmuyor. Yani eğer e, şefseniz e, yaptığınız işin özellikleri ve doğru söylemeyi öğrenmeniz gerekir. E, T V yedi'de şimdi de Çin dizisi başladı. Hint yetmezmiş gibi bir de Çin'i sardılar kafamıza. Güzelliği her iki toplumunda çok kendine has adetleri, gelenekleri ve çok güzel kostümleri var. Eskiden bu çekik gözlüler daha bir yeteneksiz olurdu. Şimdi daha bir yetenekli olmuşlar. Fena değil yani. Ama nedir, konusu nedir, takip ediyor musun? Hayır, devamlı takip etmiyorum ama her akşam şöyle bir göz atıyorum. Bir kral mıral filan. Çin işi, Çin işi, Japon işi. Şimdi efendim, bir yorumcumuz demiş ki, yani bu ıı, şeylerin söyleyin, kanalların dizilere ara vermesinden de bahsetsenize, seyirciye saygısızlık değil mi? Onu öyle düşünmeyin. Saygısızlık, saygısızlık yapan var da o saygısızlık değil, o işin ticari yönü. Yılbaşında reklam şirketleri reklam vermeyi durdurur. Reklam alın, alamayınca diziler çekilmez. Onun nedeni odur. Ama burada bir ama söylemek zorundayım. Seyirciye büyük saygı duyan da bir yapım şirketi var. Şakir Paşa ailesinin yapım şirketi.
Üç hafta yandığı için tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum. Büyük bir şans içeride kimsenin olmaması. Ama ne yaptı? Son özet, özel bölümde işte efendim evde tadilat var, otele geçtik. İşte bu kadar. Yani henüz daha konağa geçmedik. Tadilat, tadilat var kelimesi seyirciye saygının e, şekilde görüldüğü halidir. Yani e, onları da tekrar kutluyorum, tekrar geçmiş olsun diyorum. Eğer yanlış anlamadıysam bu hafta pazar günü sevgili Şakir Paşa ailem başlayacak ve e, tabii ki e, Şakir Paşa ailesi deyip de e, Baran Uğurlu'dan bahsetmemek olmaz, kostüm tasarımcısı. Son derece başarılı e, kostümler. E, inşallah hepsi hepsi başlıyor. Kızıl Goncalar başlıyor. Kızılcık Şerbeti iki hafta aradan sonra başladı. Pazar günü de Şakir Paşa ailesi başlayınca benim dört günüm dolmuş demektir. Dört günüm doldu demek bu deftere de yazılacak şeylerin artması demek. Tekrar söylüyorum, tekrar teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dileklerinize. Önemli bir ameliyattı, biraz uzun sürdü, biraz sarstı beni. Ee, ne kadar sürer bilmiyorum ama en fazla e, iki hafta sonra korsanlıktan kurtulacağımı zannediyorum. Hepinizi binlerce kere kucaklıyorum. Sevgiyle öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.